Bodrum'da faaliyet gösteren Marmara Koleji yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir gece düzenledi. Akyarlar Mahallesi'ndeki Club Marma Otel'de gerçekleşen geceye Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, Belediye Başkanı Ahmet Aras'la Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, Marmara Koleji kurucusu Hüseyin Şimşek ve öğretmenler katıldı. Can ve Aylin grubunun sahne aldığı gecede öğretmenler yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü doyasıya kutladı. Etkinlikte ayrıca pasta kesimi de yapıldı. Basın mensuplarına açıklama yapan Marmara Koleji kurucusu Hüseyin Şimşek, duygu ve düşüncelerini şu sözlerle anlattı.
Güzel bir gece. Evet, benim için de çok güzel bir gece oldu. Çok anlamlı bir gece oldu. Ama bu geceyi öğretmenlerimize borçluyuz. Bugün biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. yüzüncü yılda kutlanan bir öğretmenler günü, öğretmenler gecesi. O bakımdan çok anlamlı, çok fazla duygu yüklü. Cumhuriyetin değerlerini omuzlarında hisseden ve onları kucaklayıp gelecek kuşaklara aktaran genç öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Herkesin de teşekkür etmesini istiyorum. Özellikle sizlerin. Çok şey borçluyuz onlara. Nereye borçluyuz? Cumhuriyete, Cumhuriyetin kurucusuna borçluyuz.
Bodrum Kaymakamı Mustafa Çit, tüm öğretmenlerin gününü kutlayarak şunları dile getirdi.
Ne güzel böyle pırıl pırıl yüzüncü yıla yakışır öğretmenlersiniz. Vatanımız, milletimiz, öğrencilerimiz sizlerin bilgilerine ihtiyacı var. Öğrencilerimiz sizlerin bilgilerine ihtiyacı var. İnşallah daha iyi zamanlara kavuşacağız, daha iyi günlere gideceğiz. Ben teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını da kutluyorum.
Tüm öğretmenlerin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da konuşmasında şunları dile getirdi.
Atamız yirmi dört Kasım'ı Öğretmenler Günü olarak belirlerken bütün Anadolu'yu tek tek köy köy, okul okul dolaşıp yeni Türk alfabesini hem vatandaşlarımıza hem de öğretmenlerimize, öğrencilerimize belli etmek istemiş. Onun elindeki tebeşirle kara tahtanın önündeki fotoğrafı dimalarımızdan gitmez. O bizim baş öğretmenimiz ve hep öyle kalacak. Ve sizlerin de onun yolunda, çağdaşlık yolunda, barış, demokrasi, özgürlük yolunda aydın öğretmenler olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Ve gelecek nesilleri sizlere emanet ettik hep beraber. Bizlere emanet, sizlere emanet tabii ki. Burada bugün burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.
Öğretmenler gecenin sonunda Parla Hilalle Yıldızım ve İzmir Marşı'nı hep birlikte söyledi.